Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sosyal medya üzerinden takipçi, beğeni, yorum ve bunun gibi sosyal medya araçlarınızı nasıl kullanabilirsiniz bunları anlatacağım. Bu araçların içinde Instagram takipçi, beğeni, yorum, izlenme, TikTok takipçi, beğeni, yorum, izlenme, YouTube abone kasma, YouTube'da içerik üretme arkadaşlar. Hepsinin yani aklınıza gelebilecek her şey bu sitede var. Öncelikle bu sitede paralı ve parasız şekilde de arttırabilir takipçinizi, beğeninizi, yorumunuzu arttırabiliyorsunuz. Anlatacağım. Açıklama kısmında size bir link verdim. Hemen onu tıklıyorsunuz ve karşına böyle bir site geliyor. Buradan bir hesabınız yok mu kayıt ol kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradaki formu doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Formda bir sizden bir kullanıcı adı belirlemenizi istiyor. Mail adrese giriyorsunuz. Telefon numaranızı giriyorsunuz. Bir şifre oluşturuyorsunuz ve ben robot değilim deyip kullanıcı sözleşmesini okuyup kabul edip girişinizi yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra arkadaşlar otomatikman buraya girişini zaten sağlamış oluyor. Benim şu anda girişim buraya yapıldı. Şimdi anabayiniz nokta com üzerinden arkadaşlar sizler de geleceğin fenomeni olabilirsiniz. üç noktaya tıklıyorsunuz ve daha buradan bakiye ekle kısmınıza tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra karşınıza burada ödeme yöntemi var. Ödeme yöntemi hangisi size uygunsa onu seçiyorsunuz. Burada kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, Bitcoin ve internet üzerinden ve Papara üzerinden bu site ödemelerinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim daha önce yapmış olduğum ödemelerimi de şu anda ekranda görüyorsunuz. Ben bir buçuk iki senedir bu siteyi kullanıyorum ve gerçekten çok kaliteli bir site arkadaşlar. Sizler de bu siteyi kullanarak istediğiniz her şeye yönelebiliyorsunuz. Şimdi sizin paranız yok. Bir bakiye ekleyemiyorsunuz. Peki nasıl buradan ücretsiz şekilde bakiye alırsanız bunu anlatacağım. üç noktaya tıklıyoruz. Buradan davet et ve kazan kısmına tıklıyoruz. Burada arkadaşlar size bir davet linki verilmiş. Bu davet linki, bu referans linki, davet linki herkese ayrı şekilde, herkesin ayrı bir linki var. Bu link arkadaşlar sizlerin işinize yarayan bir link. Bu referans linkini kopyalıyoruz. Bir arkadaşınıza, bir dostunuza, bir çevrenize birisine bu linki atıyorsunuz. O linki bir arkadaşınıza attığınız zaman arkadaşlar, mesela bu referans linkini birisine attığınız zaman o atmış olduğunuz kişi bu siteye gelip kayıt olup bakiye eklerse eklemiş olduğu bakiye göre sizler yüzde beş komisyon kazanıyorsunuz. Mesela bir arkadaşınız geldi bin lira bu siteye para yatırdı. O bin lira arkadaşlar elli lirası sizin oluyor. Yani yüz lira eklese beş lirası sizin oluyor. Öyle düşünün arkadaşlar. Şimdi burada ben dört bin dört yüz yirmi üç kişi buraya getirmişim. Bunların toplam bin dört yüz seksen altı tanesi bu siteye kayıt olmuş. Sadece iki yüz tanesi arkadaşlar bu siteye ödeme yapmış. Ve ben bu iki yüz kişiden dokuz yüz seksen sekiz T L para kazanmışım. Şimdi mevcut kazançlarınız on lira olunca burada bir çekim talebi oluşturabiliyorsunuz. Şu an yedi buçuk lira olduğu için oluşturamıyorum. Bu da benim önceki almış olduğum referanslarım arkadaşlar. Evet, şimdi örnek veriyorum, artık bir bakiyeniz var. Şimdi önceki benim siparişlerimi de şuradan bir size göstereyim. Şimdi bakın bu şu an benim burada siparişim yok. Birazdan sipariş de vereceğim. Şu anda burada iki bin tane yakın sipariş verilmiş arkadaşlar. Şimdi yeni sipariş kısmından kategori kısmına tıklıyorum. Burada Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Facebook, Telegram hepsi var. Benim arkadaşlar önceden kurmuş olduğum bir TikTok hesabım vardı. Şimdi sizlere şu benim yeni kurmuş olduğum bir fake hesap arkadaşlar.
Mesela arkadaşlar şimdi sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi burada ben sizlere bir sipariş vermeyi göstereceğim. Bizim için önemli olan şey TikTok. TikTok'ta TikTok hesabınızın bu arada herkese açık olması gerekiyor. Gizli hesaplar olmuyor. Mesela arkadaşlar TikTok'ta izlenme diyoruz değil mi? Ben size bir sipariş vermeyi göstereyim. Mesela bu, bu, bu videomun altına geliyorum arkadaşlar. Hemen bu videomun altına geldim. Şöyle arkadaşlar. Bu videoma geldim. üç noktaya tıkladım. Bağlantısını kopyala diyorum. Ve buraya arkadaşlar link yerine bunu yapıştırıyorum. Miktar olarak bin tane diyorum. Bu arada arkadaşlar sizlere başlamadan önce göstermek istiyorum. Şu anda iki bin sekiz yüz kişi videoyu izlemiş. Birazdan üç bin sekiz yüz olacak siparişimi ver dedim. Şu anda siparişimiz alındı. Bir de arkadaşlar sizlere sizlere arkadaşlar bir de beğeni göndermek istiyorum. Bakın beğeni göndermek istediğiniz zaman da burada yine link, linki buraya yapıştırıyorsunuz. Burada kaç tane beğenimiz varmış? dört yüz elli altı beğenim varmış. Miktar yerine dört yüz elli altı olacak ya arkadaşlar. yüz tane yazıyorum mesela. dört yüz elli altı yerine beş yüz elli altı olacak. Şimdi siparişlerim kısmından da arkadaşlar şu yaptık siparişlerim kısmından da iki tane bekleyen siparişim var. Şimdi arkadaşlar evet siparişlerim şu an videoyu ben durduracağım. iki dakika sonra tekrar açacağım arkadaşlar ve hesabımı tekrar göstereceğim. Arkadaşlar iki dakika geçti ve hesabımın beğenilerine şu anda bakıyoruz. Evet görüntülenmemiz üç bin sekiz yüz doksan beş olmuş arkadaşlar ve videomuzun beğenisi altı yüz seksen iki yüklenmiş. Şimdi ana bayınıza şuradan tekrar bir bakıyoruz arkadaşlar. Evet siparişlerimizin ikisi de tamamlandı. Bu da tamamlandı arkadaşlar. Bu da birazdan tamamlandı yazar. Şimdi arkadaşlar bu siteye e, takipçi göndermeyi nasıl anlatıyoruz onu da yapayım. Şimdi kategori kısmına tıklayıp şimdi takipçi de gönderebilirsiniz. Buradan TikTok takipçi diyoruz. Arkadaşlar buradan TikTok hesabımıza gelip şuradan bir kere üstüne tıklayıp bu kullanıcı adını kopyalıyorsunuz. Sonra link yerine bunun yapıştırıyorsunuz. Miktar olarak da mesela yüz tane diyorsunuz. İsterseniz bin tane de bin tane takipçi altmış yedi liraymış. yüz tane takipçi altı lira yetmiş beş kuruşmuş. Siparişi ver dediğiniz zaman bu da arkadaşlar beş dakika on dakika içerisinde hesabınızın takipçisi de yükselecek. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yani sizlere kanıt olarak da gösterdim zaten beğeni ve izlenmeyi. Takipçi istiyorsanız da takipçi gönderebilirsiniz. Bu videolarımız bu kadardı arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.